Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün toplam fark formüllerini işleyeceğiz. Ee, burada formülleri görüyorsunuz şu anda. Şimdi arkadaşlar e, formülleri ezberlerken hani kolaylık olsun anlamında e, sinüs ve kosinüsün karakterlerini e, şu şekilde tanımlayabiliriz. Yani sinüs böyle e, mahallenin efendi, akıllı, uysal çocuğu. Kosinüs ise tam tersine hırçın, sinirli, dedim dedik, astım, kestim, kestik, astım, astık. Böyle bir karakter. Şimdi e, kosinüs dik başlı, ben ne dersem o olur cu bir tarafı var. Sinüs ise e, böyle halim, selim, mülayim bir tarafı var. Şimdi e, formüllerde e, şunu görüyoruz bakın. İlk önce sinüsle başlayalım. Bakın sinüs A artı B formülünde sinüs arkadaşlar paylaşımcı. Bakın ne yapıyor? Kosinüsle paylaşıyor. Eee Açının bir tanesini bakın kendisi alıyor, ötekini kosinüse veriyor. Sonra bunlar yer değişiyor bakın. Açılar yer değişiyor. Yine sinüsle kosinüs bakın paylaşıyor. Bu defa e, onun aldığını diğerine, diğeri ona veriyor. Ve burada bakın e, sinüs açısından bakın e, arada artı olduğunda işaretin bakın buradaki işaretin artı olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Bakın burası artı. Yani sinüsün toplam formülünde E, artıysa artı, bakın eksi ise eksi oluyor bakın. Bir tezatlık yok. Yani artıyken eksi, eksiyken artı durumu yok bakın. Artıyken artı, eksiyken eksi. Ve sinüs paylaşıyor arkadaşlar. Yani bir sinüs bir kosinüs olacak. Bakın bu yapıyı iyi inceleyin. Bunu iyi anlayın. Şimdi kosinüse geliyorum. Kosinüs bakın paylaşmıyor. Kosinüs A artı B görüyoruz burada. Bakın paylaşmıyor. Hepsi benim diyor. Kosinüs A, kosinüs B. E bir bakıyoruz e yine paylaşmıyor. Bu defa da küsüyor. Diyor ki tamam ya hepsi onun olsun diyor. İstemiyorum ben yokum diyor. Çekiyor gidiyor mesela kafasına buyruk yine. Sinüs A çarpı sinüs B. Bir de arkadaşlar şunu görelim. Yapacağını yapıp da gidiyor. Öyle boş gitmiyor. Eli boş gitmiyor. Artı iken eksi oluyor bakın burası. Eksi iken de artı oluyor arkadaşlar. Kosinüs ee, böyle mahallenin efesi. Şimdi kosinüs bakın yine fark formülünde de e, yine e, vermiyor, paylaşmıyor. Hepsi benim diyor. Kos A çarpı kos B ile başlıyoruz. E, sonra bakın eksi iken artı olduğunu söylemiştik. Sonra e, sin A çarpı sin B geliyor arkadaşlar. Şimdi tanjanta baktığımızda e, şunu görüyoruz. Bakın sanki e, sanki bakın arkadaşlar şöyle bir e, sanki hani bir çarpma var da bu çarpmayı içeriye dağıtıyormuş gibi bir düşünebiliriz arkadaşlar. Bakın sanki böyle ezberlemesi kolay olsun diye söylüyorum. Sanki tanjant A artı tanjant B ile başlıyoruz bakın. Mesela eksi de öyle. Sanki dağıtıyormuşuz gibi düşünün bakın. Tanjant A eksi tanjant B gibi düşünün bakın. Bölü bir arkadaşlar demirbaş. Tanjantın toplam fark formülünde paydadaki bir bakın A artı B'de de bir var burada. A eksi B'de de bakın burada bir var. O bir mutlaka gelecek arkadaşlar. Formülden geliyor bu. Bunu ezberleyeceğiz. Yani bunun iskeletinde bu var.
Ee, sonra yukarıdaki ifadelerin çarpımları var aşağıda bakın. Tanjant A çarpı tanjant B. Burada da aynı şekilde bakın. Tanjant A çarpı tanjant B var. Yukarıdakilerin çarpımları var. Fakat şöyle bir fark var. Yukarıda artı olduğunda aşağısı eksi olacak mutlaka. Yukarısı eksi olduğunda da aşağısı artı olacak arkadaşlar. Yani hani bunu kafamıza böyle kodlarsak bunu ezberlemesi daha kolay olur. E, kotanjanta dair herhangi bir formül vermeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü kotanjant e, A artı B'yi soruyorsa biz tanjant A artı B'yi buluruz. Bulduğumuz sonucu takla attırırız. Hani bir bölü olduğu için takla attırırız. Kotanjantını bulmuş oluruz. Yani kotanjant için ayrı bir formüle arkadaşlar e, ihtiyaç duymuyoruz. Şimdi örneklere bakalım. Şimdi arkadaşlar mesela bakın e, bu toplam fark formülleri ne işe yarar? E, burada birkaç e, şimdi kafamızda şekil oluşacak zaten. Sinüs on beşi nasıl buluruz? Bakın arkadaşlar şöyle düşünün. Sinüsü bildiğimiz açılardan, sinüsünü bildiğimiz açıların toplamı ya da farkı on beşi nasıl verir? Mesela altmış eksi kırk beş olarak düşünebiliriz bakın. altmış eksi kırk beş veya kırk beş eksi otuz da diyebilirdik. altmış eksi kırk beş kaç eder? on beş eder arkadaşlar. Bakın bunun da içi şu anda on beş. Bakın sinüs on beş. Bunun da içi on beş. Sinüs on beş. Bakın henüz herhangi bir müdahalede bulunmadık. Sadece açıyı parçaladık. altmış eksi kırk beş diye yazdık. Şimdi arkadaşlar ben fark formülünden biliyorum ki bu arkadaşlar e, sinüs altmış çarpı kosinüs kırk beş. Bakın sinüs ne yapıyordu? Paylaşıyordu bakın. Ee, şimdi bakın eksi olduğunda yine eksi oluyordu bakın. Sinüste artıyken artıydı, eksiyken eksiydi. Sonra açıları değişiyorlardı. Bakın sinüs altmıştı burada. Sinüs kaç olacak bu defa? kırk beş olacak. Bu defa kosinüs kırk beş değil de altmış olacak bu defa. Açıları değiştiler. Şimdi arkadaşlar biz bunların değerlerini bildiğimiz için yerine yazacağız. Sinüs altmış nedir? Ee, kök üç bölü iki. Kosinüs kırk beş nedir? Ee, kök iki bölü iki. Eksi sin kırk beş nedir? Kök iki bölü iki. Kosinüs altmış nedir? bir bölü iki. E arkadaşlar ne oldu buradan? Bakın burası e, kök altı bölü dört eksi e, kök iki bölü dört oldu. Buradan da arkadaşlar bu e, kök altı eksi kök iki bölü dört olaraktan bakın bulunmuş oldu. Bakın sonucumuz burada arkadaşlar. Sonucu bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi kosinüs yüz beşe gelelim. Yine arkadaşlar normalde hani biz e, normal şartlarda deriz ki yüz beş derece ne alaka? Yani biz nereden bilelim yüz beş dereceyi? Eğer arkadaşlar bildiğimiz açıların, yani mesela altmış, kırk beş, otuz gibi bildiğimiz açıların e, Toplamları ya da farkları bunu veriyorsa bunları artık toplam fark formülleri yardımıyla bulabileceğiz. Bakın bunu iyi öğrenelim. Yani mesela biz burada e, kosinüs e, altmış artı kırk beş diyebiliriz mesela bakın. Şimdi altmış artı kırk beş kaç eder? yüz beş eder. Bakın burada kosinüsün içi kaç? yüz beş. Burada kosinüsün içi kaç? yüz beş. Henüz herhangi bir şey yapmadık bakın. Bununla bu aynı şey aslında. Daha bir şey yapmadık. Şimdi yazacağız. Buradan sonra formül, yani kosinüs A artı B'nin formülünü yazacağım. Şimdi kosinüs A artı B'nin formülü neydi? Kosinüs hırçın çocuk ne diyordu? Hepsi benim diyordu. Kosinüs altmış çarpı kosinüs kırk beş. Bakın kosinüs ters bir adamdı. Sinirli bir adamdı. Artı iken burayı devirdi, eksi yaptı gitti. Ne diyor? Kardeşim diyor ben paylaşmam. Al hepsi senin olsun. Ben yokum bu işte diyor. Bu defa ne oluyor? Ne geliyor sırada? Sinüs altmış çarpı sinüs kırk beş geliyor arkadaşlar. Şimdi biz bunların değerlerini yazacağız. Bakın kosinüs altmış neydi? bir bölü iki. Kosinüs kırk beş neydi? Kök iki bölü iki. Sinüs altmış neydi? Ee, kök üç bölü iki. Sinüs kırk beş neydi? Kök iki bölü iki. Bakın ne yaptı buradan? Bu da kök iki bölü dört eksi kök altı bölü dörtten. Bu da arkadaşlar kök iki eksi kök altı bölü dört olaraktan bakın bunda değerini ne yapmış olduk? Bakın bulmuş olduk. Şu şekilde bulduğumuz cevabı işaretleyelim. Şimdi geldik bu soruya. Yapıyı incelediğimde sinüs kosinüs sinüs kosinüs görüyorum. Yani paylaşılmış. Paylaşılmışsa bu kimin formülüdür? Sinüsün formülüdür. Neden? Çünkü kosinüs paylaşmaz. Kosinüs hepsi benim der. Ben kimseye vermem der. Oluyorsa da diyor, illa olmuyorsa da hepsi onun olsun. Ben yokum der. Çeker gider. Şimdi arkadaşlar sinüste neydi? Sinüs uysaldı bakın. Ağır başlıydı. Artı iken efendi adam bakın. Artı iken artı arkadaş. Yamuk yok. Sinüste yamuk yok. Artı iken artı. Şimdi ee, o halde burası neyin formülü? Sinüs. Bakın on iki on sekiz. Burada açıları değişmişler. O ona vermiş, o ona vermiş. Demek ki burası sinüs e, on iki artı on sekiz olacak arkadaşlar. Bunun açılmış halini, şunun açılmış halini burada görüyoruz. E demek ki e bunu toplarsak da burası kaç eder? E, sinüs otuz eder arkadaşlar. Sinüs otuzun değeri nedir? bir bölü ikidir. Burada da cevabımızı e, bir bölü iki olaraktan bakın ne yapmış olduk? Bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi geliyorum yine bir e, formülün açılmış hali daha. Şimdi bakın değerli arkadaşlar. Kosinüs otuz beş çarpı kosinüs on eksi kos elli beş çarpı kos sekiz. Şimdi bir dakika, bir dakika şimdi. Şimdi formüllerde öyle kos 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 diye bir şey yok. Ne var? En çok kos kos sin sin var. O da kosinüsün formülü. O zaman biz bunları sinüse çevirelim. Mesela kos elli beş yerine ne yazabiliriz? E, bu neye eşittir?
Sin otuz beşe. Kos seksen neye eşittir? doksana ne tamamlıyor bunu? on. Sinüs ona eşit arkadaşlar burada. Şimdi biz burayı böyle düşünebiliriz. Yani şunu diyebiliriz biz burada. Kosinüs otuz beş çarpı kosinüs on eksi e, sinüs otuz beş çarpı sinüs on diyebiliriz. E şimdi arkadaşlar kos kos sin sin olduğunda bu kimin formülüydü? Bu kosinüsün formülüydü. Kosinüs ortası eksi olduğunda normalde için oldu artı oluyor. Çünkü burası artı iken eksi oluyordu. Değişiyordu. Yani artı ise eksi oluyordu. Eksi ise artı oluyordu. Ama sinüste neydi? Artı artı geçiyordu. Eksi eksi geçiyordu. Sinüs akıllı, uysal. Ama kosinüs asabi. Şimdi artı dedik. Peki neyin artısı? Bakın açılara bakıyorum. otuz beş on, otuz beş on. Demek ki bu e, otuz beş artı onun toplam formülü kosinüsün arkadaşlar. Bu da arkadaşlar ne olacak buradan? Kosinüs kırk beş olacak. Kosinüs kırk beşin de zaten biz ne olduğunu biliyoruz. Kök iki bölü iki olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bunun cevabını da kök iki bölü iki olaraktan bulmuş olduk. Şimdi değerli arkadaşlar, burada size yeni bir teknik, taktik geliyor. Bakın buraya çok dikkat edin. Burada e, harika bir yol, yöntem öğreneceğiz. E, mesela bu arkadaşlar pi biliyorsunuz yüz seksen derece demek. E, pi yerine yüz seksen yazabilirsin. yüz seksen bölü on iki ne yapar? Burası ne yapar? Tanjant on beş yapar. Bu bize neyi soruyor? Tanjant on beşi soruyor. Şimdi bakın yukarıda sinüs on beşi bulurken nasıl bunu altmış eksi kırk beş diye parçaladıysak normalde ben bunu tanjant altmış eksi kırk beş diye parçalasam ve formülünde yerine koysam bulurum. Ama yöntem öğreteceğimiz için arkadaşlar o yoldan gitmeyeceğiz. Çünkü onun örneklerini verdik burada zaten. Bunun birbirinden farkı yok yani. Yerine koyuyorsun çıkıyor. O değil. Bunu başka bir yoldan tanjant on beşi bulmayı öğreteceğim. E, sinüs on beşi bulurken de yine bu metotla bulabilirdik. E, ama burada formülü kullandık. Formülü kullanmayı göstermek istedik. Burada da bu yöntemi bu örneğe sakladık arkadaşlar. Şimdi bakalım örneğimiz nasılmış. Çok iyi dinliyoruz. Şimdi arkadaşlar bir tane, e, bir tane dik üçgen çiziyorum. Bir tane dik üçgen çiziyorum. Bakın şimdi şöyle yapacağım. Ee, burasını şurayı siyahla yapıyorum. Bakın şimdi. Buraya şimdi on beş neyin yarısı? Bak buradaki şeyin iki katını buraya koyacağız. Neyin yarısı? otuzun yarısı. Bur- burası otuz olacak. otuz olacak. Şimdi arkadaşlar şu siyahla çektiğim uzunluk kadar bir uzunluğu bunun devamında devam ettiriyorum. Bakın burayı devam ettiriyorum. Doğru, doğrusal olarak devam ettiriyorum. Ama ne, bu, bunu ne kadar uzatıyorum ben? Buranın uzunluğu kadar uzatıyorum. Bu kadar uzatıyorum. Burada bitiyor. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Bu defa e, bu şu iki noktayı birleştireceğim. Burada bir üçgen elde edeceğim arkadaşlar. Bakın burayı birleştirdim. Bir üçgen elde ettim. Burada bir ikizkenar üçgen elde ettim. Bakın ikizkenar, bakın bu açı bu açıya eşit. Şimdi arkadaşlar biz buraya alfa dersek burası da alfa olur.
Şimdi iki, e, bir üçgende iki açının toplamı diğer açının dışını verir. O halde iki alfa otuz olduğuna göre alfa burada on beş değil midir? Bakın burası on beş derece yaptı arkadaşlar. Alfayı on beş olarak bulduk. Şimdi peki buradaki üçgen bir, e, otuz, altmış, doksan üçgeni değil mi? Evet. Peki bunun değerlerini yerine koyalım. Şimdi ben otuzun karşısına bir dersem doksanın karşısı, e, otuzun karşısında iki katı olacağı için iki olur mu? Olur. Peki altmışın karşısı otuzun karşısının kök üç katı olduğu için bir çarpı kök üçten burası kök üç olur mu? Olur. E, bu uzunlukla bu uzunluk aynıydı. O halde şuraya kadar olan yer, e, iki birim olur mu? Olur. E şimdi arkadaşlar bana neyi soruyordu? Tanjantı soruyordu bakın. Neyin tanjantını soruyordu? Tanjant on beşi soruyordu. Bakın tanjant on beşi bulmak için arkadaşlar şu büyük dik üçgene bakalım arkadaşlar. Bakın şu büyük dik üçgene bakalım. Bakın şu üçgene bakalım arkadaşlar. Tamamına bakın, şu üçgene bakalım. Bu üçgene arkadaşlar bakalım. Büyük üçgene odaklanıyorsunuz şu anda. Şimdi tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Kar, tanjant on beşi yazıyorum. Karşı bir. Komşu iki artı kök üç. iki artı kök üç. Bunu da arkadaşlar eğer istiyorsak bakın burada burayı tekrar gösterelim. Mesela otuzun karşısı bir, doksanın karşısı iki dedik. altmışın karşısı kök üç oldu. Burası iki olduğu için bakın burası yine iki oldu arkadaşlar. E, burayı on beş bulmuştuk. Tanjant on beşi soruyor. Karşı bölü komşuydu. E, karşı bir, komşu da iki artı kök üç. Buranın uzunluğu iki artı kök üç. Bunu da arkadaşlar e, eşlenikle genişletebilir. iki eksi kök üç ile genişletebilirsiniz. O halde burası iki eksi kök üç bölü iki kare farkı olduğu için ikinin karesinden e, kök üçün karesini çıkartıyorsunuz. Burası bir oluyor zaten. Dolayısıyla bu iki eksi kök üç olaraktan arkadaşlar tanjant on beş bulunmuş oluyor. Yani buradaki örneğimizin cevabında iki eksi kök üç olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Ee, şimdi yeni bir örnek var. Bakın bu da güzel bir soru. Şimdi A'yı sin otuz beş artı sin yirmi beş olarak vermiş. B'yi cos otuz beş eksi cos yirmi beş olarak vermiş. A kare artı B kare e, nedir diye soruyor arkadaşlar. E, şimdi şöyle yapacağız.
Tabii a kareyi sorduğu için bakın önce e, her iki tarafın tabii karesini alacaksınız. Burada hemen bir a kareyi önce bir yazalım arkadaşlar buraya. Nedir a kare? İşte e, sin kare otuz beş artı iki çarpı sin otuz beş çarpı sin yirmi beş artı sin kare yirmi beş. E peki b kare arkadaşlar nedir? Burada da yine bu defa da b'nin e, karesini alacağız burada. Her iki tarafın karesini alacağız. A eksi b'nin karesi oluştuğu için a kare eksi iki a b artı b kare formülü kullanıyoruz bakın. Yani e, b kare de arkadaşlar buradan cos kare otuz beş eksi iki çarpı cos otuz beş çarpı e, cos yirmi beş artı cos kare yirmi beş. Şimdi bunu taraf tarafa toplayacağız arkadaşlar. Çünkü bize ne soruyor? A kare artı b kareyi soruyor bakın. A kare artı b karenin gelmesi için a kare artı b kare eşittir diyorum. Bakalım ne gelecek? Göreceğiz hep beraber. Şimdi arkadaşlar sin kare otuz beş ile cos kare otuz beşin toplamı taraf tarafa topluyoruz yani. Sin kare otuz beş artı cos kare otuz beş. Buradan bir bir gelir mi? Gelir. Peki sin kare yirmi beş ile cos kare yirmi beşin toplamından da bir tane bir gelir mi? Gelir bakın. Bunlar da gitti. Şimdi şu var. Şöyle yapalım. Ee, bunu bir yazalım önce. Ee, artı, hatta bakın burayı iki ortak parantezinde de yazabiliriz. Direkt eğer görebiliyorsanız. Ee, ama istiyorsanız şöyle yazabiliriz. Önce şunu yazalım. iki çarpı sin otuz beş çarpı sin yirmi beş eksi iki çarpı cos otuz beş çarpı cos yirmi beş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. A kare artı B kare eşittir. Şimdi bir artı bir iki eder. iki artı. Şimdi buraya iki parantezini şimdi alalım. iki parantezini aldım burayı. E, sinüs otuz beş çarpı sinüs yirmi beş eksi e, kosinüs otuz beş çarpı kosinüs yirmi beş oldu arkadaşlar. Şimdi sin sin kos kos diye bir formül var mı arkadaşlar? Öyle bir şey yok. E biz ne yapacağız burada? Biz burada ne yapacağız? Ee, o halde şöyle yapalım. Mesela bunu eğer e, burayı kos kos yapalım. Burayı sin sin yapalım. E, o şekilde yazalım bir de. A kare artı B kare eşittir iki artı iki çarpı e, şimdi burayı sin otuz beş yerine doksana ne tamamlıyor bunu? elli beş. Buraya kosinüs e, elli beş. Bunun yerine de kosinüs e, altmış beş diyebiliriz. E, eksi bakalım ne olacak? Eksi. Burayı sinüse çevireceğiz. Bu da arkadaşlar sinüs elli beş çarpı e, sinüs altmış beş olacak. Şimdi kos kos sin sin oldu. Kosinüsün arkadaşlar bu ne formülü? Toplam formülü bakın. E, o halde burası artık bakın şurası artık ne oldu? E, kosinüs elli beş artı altmış beş oldu. Bu da arkadaşlar ne yapar? E, kosinüs yüz yirmi yapar. Kosinüs yüz yirmiyi de e, parçalarsanız eğer e, doksan artı otuz diye düşünürseniz bu da arkadaşlar e, doksan değiştiriyordu. Sinüs otuz olacak. Sinüs otuz olur. Kosinüs ikinci bölgede eksi olduğu için başına bir eksi alır. Ya burası ne oldu? Sinüs otuzda bir bölü iki eksi bir bölü iki oldu. Yani bakın şu büyük parantezin içi eksi bir bölü iki oldu bakın. Eksi bir bölü iki oldu. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Getirip yerine yazacağız. Yani bizim şimdi e, burada arkadaşlar e, a kare artı b karemiz ne oldu? iki artı iki çarpı eksi bir bölü iki oldu bakın. Heh. Şimdi o zaman bu da ne oldu? iki eksi bir oldu. Cevabımız buradan arkadaşlar bir gelmiş oldu. Bakın bir olarak sonucu bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar diğer örneğimize geçelim. Ee, tanjant arc kosinüs dört bölü beş eksi arc kotanjant iki bölü üç e, işleminin sonucu kaçtır diyor. Arkla başlayan her şey bir açıdır demiştim ben size. Şimdi arkadaşlar bu açıya alfa diyelim. Arc kot iki bölü üç, bu açıya da beta diyelim. Şimdi burada oluşan şey aslında bir tanjant alfa eksi beta'ya dönüştü. E bunu formülden yazalım şimdi. Ne yapıyorduk? Dağıtıyorduk. Yani tanjant alfa eksi tanjant beta bir artı tanjant alfa çarpı tanjant beta oldu. Şimdi bu burada bir dursun arkadaşlar. Burayı hesaplayacağız. E, fakat şunun anlamı, bakın şunun anlamı yani arc kosinüs dört bölü beş eşittir alfa demek. Onları, onları şuraya yapalım arkadaşlar. Mesela arc kosinüs dört bölü beş eşittir alfa ise bunun Türkçesi kosinüs alfa eşittir dört bölü beş demek değil midir arkadaşlar? Evet. E peki biz buna bir e, dik üçgen çizecek olursak, biz buna bir dik üçgen çizecek olursak buraya alfa dersek, e, kosinüsü dört bölü beş ise burası dört, burası beş ise buraya üç düşer. Şimdi bana burada ne lazım? Tanjant alfa lazım. Bakın tanjant alfa ne buradan? üç bölü dört. Tan alfa yerine ben demek ki ne koyacağım? Arkadaşlar tan alfa yerine e, üç bölü dört koyacağım. üç bölü dört eksi diyeceğim. Şimdi o bir dursun. Bir de arkadaşlar burada ne var? E, onu da yazalım buraya. E, arc kotanjant arc kotanjant iki bölü üç eşittir e, beta ise bunun Türkçesi nedir arkadaş? E, kotanjant beta kotanjant beta eşittir iki bölü üç demektir. E, kotanjant beta iki bölü üç ise tanjant bunun ta takla atmış hali zaten. Tanjant beta direkt üç bölü iki olacak. E, burada tanjant beta yerine de arkadaşlar üç bölü iki koyacağız yani. Buradan e, bir artı e, üç bölü dört çarpı üç bölü iki olacak burası da. Şimdi burayı hesaplayacağız. Bakalım ne geliyor. Buradan arkadaşlar e, iki ile genişletirsek altı. Burası eksi üç bölü dört oldu. Burası da e, bir artı dokuz bölü sekiz. bir artı dokuz bölü sekizden şuradan devam edelim. E, eksi üç bölü dört bölü e, on yedi bölü sekiz ters çevirip çarpacağız. Eksi üç bölü dört çarpı sekiz bölü on yedi diyelim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi dört ile sekiz sadeleşir. Burada iki kalır. Ee, eksi altı bölü on yedi olaraktan biz bunun cevabını da bakın burada bu şekilde bulmuş oluruz arkadaşlar. Cevap eksi altı bölü on yedi olacak. Geçelim diğer sorulara. iki bin on iki L Y S'de çıkmış bir soru. A B C'de bir kare B E beş olarak verilmiş arkadaşlar. E C'yi yedi olaraktan vermiş. Demek ki karenin bir kenarı on ikiymiş. Burasının dik olduğunu karede biliyorsunuz. Şimdi tanjant x nedir diye soruyor. Şimdi tanjant x'i bulmadan önce e, şuradaki açıyı arkadaşlar alfa diyecek olursak <clears throat> biz neyi biliyoruz? E, bir karede bakın karede köşegen arkadaşlar buraları kırk beş, kırk beş eş böler, doğru mu? Aynı şekilde bu tarafta kırk beş. Dolayısıyla e, x artı alfa da ne olacak arkadaşlar? kırk beş derece olacak. Yani x artı alfa eşittir kırk beş derece ise x'i çekecek olursak kırk beş eksi alfa olaraktan buluruz. Şimdi biz e, şunu yazacağız. Tanjant x'i soruyordu. Tanjant x eşittir. X yerine de bunu kırk beş eksi alfayı koyarsak arkadaşlar tanjant e, kırk beş eksi alfa olur burası. Bunu da formülden e, yerine koyduğumuzda, formülü yazdığımızda tanjant kırk beş eksi tanjant alfa bölü bir artı tanjant kırk beş çarpı tanjant alfa olur. Şimdi benim burayı bulabilmem için tanjant alfayı bilmem gerekiyor. Tanjant alfa arkadaşlar bakalım, bakın tanjant alfa bu dik üçgende bakın görüyorsunuz A E B üçgenine odaklanıyoruz hemen. E, alfa burada bakın karşı bölü komşu beş bölü on iki arkadaşlar. beş bölü on ikiyi burada yerine koyacağız. E, o halde biz şimdi burada beş bölü on ikiyi yerine koyacak olursak e, burası bir eksi beş bölü on iki bölü e, arkadaşlar ne olacak? bir artı bir çarpı beş bölü on iki olacak. bir çarpı beş bölü on iki olacak. Yani buradan e, yedi bölü on iki bölü on yedi bölü on iki olacak arkadaşlar. Burada e, gördüğümüz üzere bakın on ikiler sadeleşir. E, ters çevirip çarptığımızda e, biz bunu ne olarak buluruz? E, yedi bölü on yedi olaraktan bulmuş oluruz arkadaşlar. O halde cevabımız E seçeneği olacak. Şimdi geçelim diğer soruya. iki bin on bir e, L Y S'de çıkmış soru arkadaşlar. Şimdi burada e, bakacak olursak birim kareler verilmiş. E, burada bir A B C üçgeni var ve B açısının tanjantını istiyor bizden. B açısı bakın burada. Şimdi arkadaşlar B açısının kaç olduğunu bilmiyoruz. Onun için tanjant B şudur diyemeyiz. Ama bakın B açısını şurada bakın Şu düz çekersek buradan iki e, açıya ayrıldığını görürüz. Bakın ya şimdi sen burada buraya alfa, buraya teta dersen e, B açısı arkadaşlar, B açısı ne olmuş olur? Alfa artı teta olmuş olur. Doğru mudur? Alfa artı teta olur. E şimdi bakın arkadaşlar. E, o halde benden tanjant B'yi istiyorsa, tanjant B istiyorsa demek ki neyi istiyor? Tanjant alfa artı teta'yı istiyor. E bu da formülden yine yazacak olursak e, tanjant alfa artı tanjant teta bölü bir eksi tanjant alfa çarpı tanjant teta olacak arkadaşlar. E, şimdi önce şunu yapalım. Bakın şimdi gelelim e, yukarıya şimdi. Şimdi burada arkadaşlar bakın e, A'yı bu B'nin hizasında dik düşürdüğümde bakın nereye gelir? Bakın burayı birleştirdiğimde bakın burada bir dik üçgen elde etmiş olurum değil mi? Bu dik üçgende her biri bunların bir birim olduğu için arkadaşlar bakın burasının üç birim olduğunu görüyorsunuz. Burası da sayalım bir, iki, üç, dört, beş birim. Bakın şurası da e, burası da arkadaşlar beş birim. Yani tanjant alfa, hatta şu yan tarafa hemen yazalım. Tanjant alfa arkadaşlar bakın karşı bölü komşudan e, üç bölü beş. Bunu belirtelim. Şimdi gelelim teta için bir de bakalım. Şimdi C'den yine B'nin hizasındaki çizgiye dik düşürelim arkadaşlar. C'den bakın böyle buraya kadar gelir. Şimdi bakın teta'nın olduğu yerde bir dik üçgen elde ettim mi? Ettim. Şimdi burada bu kenar bir, iki, üç birim olduğu için bakın burası üç birim. Burası bir, iki, üç birim olduğu için burası da arkadaşlar üç birim bakın. Şimdi tanjant teta nedir? Dik üçgende karşı bölü komşudan üç bölü üçten bakın. Burada da tanjant teta'nın üç bölü üçten bir geldiğini görüyoruz. E şimdi ben burada bunları yerine koyacağım arkadaşlar. O halde tanjant B açısı ne olacak? E, tanjant alfa üç bölü beşti. üç bölü beş e, artı bir bölü bir eksi tanjant alfa üç bölü beşti. üç bölü beş çarpı bir olacak. Bu da arkadaşlar e, sekiz bölü beş bölü e, iki bölü beş olacak. E, şimdi arkadaşlar burada şöyle gösterelim. E, burada bakın e, beşler sadeleşti. E, sekiz bölü ikiden bunu da dört olarak bulmuş olduk. Cevabımız D seçeneği diyeceğiz arkadaşlar. Bu videomuzun da arkadaşlar sonuna geldik. E, bugün yine e, formüllerden gideceğiz tekrar. E, yani bunun devamında işte yarım açı formüllerini, sonrasında dönüşüm formüllerini, sonrasında yine e, trigonometrik denklemleri, yine bir nevi o da bir formül arkadaşlar. E, şu an formüller kısmına girmiş olduk. Toplam fark formülleriyle başladık. E, bunun arkadaşlar devamı gelecek. E, devamında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.